Aykut Hocam, bugün bizimle birlikte çalışan ve ileride çalışacak velilerimize öğrencileri sınavlara nasıl hazırladığımızdan biraz söz edelim. Hem LGS'ye hem de YKS'ye hazırlanan öğrencilere nasıl destek verebiliyoruz, onların hayatını nasıl kolaylaştırıyoruz, biraz bundan söz edelim.
Ya şöyle, bu konu beni tabii çok heyecanlandırıyor Yasin Hocam. Neden heyecanlandırıyor? Sen de çok iyi biliyorsun. Öğrenciyi yani iki tane özelliğimiz var. Bir tanesi bizi başka bir öğrencide başarılı olduğumuz için buluyorlar.
Evet, referansla geliyorlar genelde.
Evet, bu referans. İkincisi, abi biz öğrenciyi niye iyi takip ediyoruz ya? Yani çok iyi takip ediyoruz. Yani çok çok iyi takip edince karşı tarafın başarısızlık gibi bir şey söz konusu olmuyor.
Ben şöyle olduğunu düşünüyorum çünkü gelen öğrenci mesela tanımak için çok uzun vakit kaybetmiyoruz. Evet.
Ya işte bu en önemli nokta bu. Yani uzun, yani bazen böyle öğrenciye işte mentörlük yaparsın, öğrenciye danışmanlık yapıyorsun. En önemli konu bu. Uzun uzadıya, yani bir 3 ay öğrenciyle tanışayım, onu işte 3 ay çalışayım, ondan sonra onu anlayabilirim demektense, yani biz 2 günde öğrencinin yağını suyunu kemiğini tabiri caizse
Evet, tam da öyle oluyor.
ayırıyoruz. Ve bu otomatik olarak ebeveyn yani bu konuda bu kadar hızlı bir şekilde tanıma konusunda şaşkınlık yaşıyor.
Evet.
Hatta bir gün kendine gelemiyor.
Biz çünkü gelen hemen hemen tüm öğrencilere şunu yapıyoruz. Özellikle lise öğrencilerinde bunu yapmak daha kolay oluyor. Yaş grubu küçüldükçe evet bazı testleri uygulamak yaş grubundan dolayı mümkün olmuyor ama özellikle 8. sınıf ve üstündeki yaş grubu için çok net söyleyebiliriz ki kişilik analizi yapıyoruz.
Evet.
O kişilik analizini tabii bilimsel testlerle yapıyoruz ve parmak izi gibi.
Parmak izi gibi.
Bu çocuk nasıl çalışır, nelerden hoşlanır, hayatı nasıl yaşamayı seviyor, düzenli mi, disiplinli mi, popüler olmak onun için hayatında ne kadar önemli, kararlarını nasıl alıyor, dışarıdan denetlenmek mi istiyor yoksa karar verme süreçlerinde daha mı söz sahibi olmak istiyor. Şimdi bunların hepsini görünce onun ders çalışma planlamasını, evet.
Aile bunu ben tanımıyorum, tanı. Yani ben bunu, benim çocuğum, ben bunu senden daha iyi bilirim zannedebiliyor kendisini.
Şöyle bir şey oluyor, aslında orada çok şaşırtıcı şeyi nerede görüyoruz? Onların 10 yıldır, 15 yıldır tanıdıkları çocuklarını, akademik hayatları anlamında söylüyorum.
Çok güzel. Evet.
Biz çok kısa sürede tanıyıp onlara geri bildirim verince hem gerçekten yaptığımız işin bilimsel tarafını nasıl işlediğini görüyorlar. Hatta çok karşılaştığımız şeylerden bir tanesi, eve kamera mı koydunuz?
Evet, çok güzel.
Her adımını mı izliyorsunuz gibi geri bildirimler alıyoruz. İkincisi, tabii bu kişilik özellikleri açısından bir de biz öğrencinin bilişsel becerilerine de bakıyoruz.
Buna zeka dememeyi özellikle altını çiziyorum. Buna ben bilişsel beceri diyorum. Çünkü zeka bambaşka bir şey. Yani sadece akademik alandaki şeylerin ölçülmesini zeka olarak kabul etmek doğru değil.
Tabii birçok parametre var.
Birçok şey var. Bizim baktığımız şey akademik anlamda bazı zekaya dayalı becerilerini nasıl kullanıyor? Dolayısıyla biz onun nerelerde zorlanabileceğini de baştan öngörebiliyoruz. Hatta lise öğrencilerinde 10. sınıfta, 12. sınıfta meslek seçiminde, kariyer planlamasında, alan seçiminde de bunları yaptığımız zaman o öğrencinin 12. sınıfa kadar gittiğinde neyi nasıl, ne zaman yapması gerektiğiyle ilgili çok ciddi ellerinde veri olmuş oluyor.
Aslında aile neye ihtiyacı olduğunu mu yoksa kendisinin ne istediğine mi karar veremiyor? Yani öğrencinin neye ihtiyacı olduğunu bence bu testlerden sonra anlıyor. Kendisinin ne istediğine daha önceden karar vermiş, çocuğun da öyle olmasını istiyor.
Tabii beklentiler var. İlk önce o beklentilere göre çocuğu şekillendirmeye aile gayret etmiş. Bu arada seçtikleri yol Türkiye'deki, dünyadaki birçok ailenin yaptığı şey. Kendi doğru bildikleri ve iyi bildikleri yöntemi uyguluyorlar. Fakat bazen şu oluyor, sizin kafanızı idealize ettiğinizde gerçekte öğrencinin, çocuğun durumu aynı olmuyor, gencin durumu aynı olmuyor. O zaman orada aileye yeni bir yol çizmek gerekiyor. Peki bu yolu çizdik. Sonrasında ne yapılması gerekiyor? İşte o biz bütün yolu onlar adına birlikte yürüyoruz. Aslında hem aileye hem de öğrenciye bir öğrenme yoldaşlığı yapıyoruz. Çünkü senin yaptığın işte zihin haritası yöntemi, derin okumayla ilgili, paragraf teknikleriyle ilgili yaptığın şeyler, bunlar hem sınava dönük şeyler hem de öğrencinin öğrenme sürecine destek olan şeyler.
Çok güzel. Zaten senin yapmış olduğun o testten sonra, yani yağını suyunu kemiğini ayırdıktan sonra, aile rahatladıktan sonra bir teslim olma süreci başlıyor.
Evet.
O teslim olma sürecinde öğrenme teknikleri devreye giriyor. Arkasından bir de öğrenme teknikleriyle birlikte öğrencinin, yani en çok yani öğrenme tekniklerini alan öğrenci hemen sana şu soruyu soruyor ya, ben peki nasıl kendimi organize edeceğim, nasıl takip edeceğim? O zaman sen hemen arkasından takip çizelgesi hazırlıyorsun.
Tabii ona her hafta bir nevi hani diyetisyene gittiğinizde bu haftalık ya da aylık yeme içme çizelgeniz gibi bir şey verilir ya, şunlar şu gün yenecek, bu gün içecek.
Evet, ona ihtiyaç duyuyorsun.
Biz aynısını her ders için yapıyoruz. Aslında öğrencinin önüne o hafta çalışacağı konuları, çözmesi gereken soruları, neyi ne zaman hangi öncelikle yapacak, bunları planlayıp her hafta gönderiyoruz ve her günde o öğrenciden geri bildirim alıyoruz.
Kesinlikle ve bu durumda ailenin en çok dikkat ettiği nokta öğrencinin bir an önce harekete geçmesi. Yani öğrenme becerileri, tekniklerini, ders çalışma bilgileriyle ilgili Harekete geçiliyor.
Tabii ki.
Bir de öğrenci takip edilebildiği için aile bu konuda rahatlıyor. Yani
Aykut, aslında sen öğrenmeyi öğrenme kısmıyla çok fazla şey katıyorsun, ona yeni araçlar veriyorsun.
kesinlikle.
Ben sonra onu takip etmeye başlıyorum. Kişilik özelliklerini bildiğim için çok ona net şeyler söyleyebiliyorum. Bunların hepsi birleşince bayağı güvenli bir yolda yürümüş oluyor öğrenci.
Aslında aile de öğrenciyle çatışma yaşamadığında sana güveni ve itibarı daha çok artıyor.
En önemli nokta da bu. Ben hep şey diyorum, sınava hazırlanan ya da bu süreçte olanlara. Öğrenci, evdeki çocuğunuzla şuna devam edin. Siz normal aile ilişkilerinizi yaşayın. Öğrenmeyle ilgili, sınavla ilgili sorunları da bize bırakın.
Süper.
Biz onları çözmeye çalışalım. Her ikinizin arasında, yani çocuk ve aile arasındaki bu konu bize ait olsun ve ailenin gündeminden okul, akademik sorunlar düşüyor. Onun dışında kalan alanlardaki yapılması gerekenler kalıyor ama en büyük çatışma alanı ortadan kalkmış oluyor.
Ya kesinlikle bu, yani ebeveyn olarak biz de sistemin içerisindeyiz. Biz de bunu günlük hayatımızda çok çok iyi bir şekilde yaşayabiliyoruz.
Tabii kendimiz anne babayız. Kesinlikle.
O zaman buradan son olarak hangi mesajı vermek istiyoruz?
Eğer bu alanlarda zorlanıyorsanız, öğrencimizi tanımak istiyoruz. Neyi nasıl yapacağını hem bize hem de ona anlatılmasını istiyorum diyorsanız, ama biz takip etmekte de zorlanıyoruz, çalışıyoruz, zamanımız bizim de kısıtlı ama bu çocuğun yolda da kalması gerekiyor. Birisinin onun yolda tutması gerekiyor ki bu dönemde en fazla zorlanan alanın şu olduğunu görüyoruz. Pandemi dönemi çocukların 2,5 yıl okuldan çok uzun süre uzak kalmasına ve disiplin olma konusunda bir sürü sorun yarattı. Bunları aşmak istiyorlarsa, bizimle birlikte çalışırlarsa kısmen sorunlarını halletmiş olurlar diye düşünüyorum.
O zaman bence ebeveynlere çatışmasız bir sınav süreci dileyebilir miyiz? Evet.
Evet, iyi bir öğrenme yoldaşı olacağız onlara.
Peki, teşekkür ederiz.